Kemal. Çok özledim seni. Çok merak ettim.
Artık merak etmeyeceksin.
Edeceğim. Hep edeceğim.
Merak etmeyeceksin dedim. Benim seni merak ettiğim kadar etmeyeceksin Nihan. Sen kendini öldürüyordun. Sen kendi hayatından vazgeçtin.
Düşünmedim bile.
Ama ben düşündüm. Ve artık her şey bitti. Tıpkı sana söylediğim gibi. Beni artık sen durduramayacaksın. Kaçırıyorum seni.
Ne?
Evet, seni kaçırıyorum. Hadi.
Tekrar mı yaptırdın?
Seni kaçırıyorum diyorum.
Nasıl?
Bak. Bu hastanenin helikopteri değil. Bizi götürmek için geldi.
Delirdin mi sen?
Evet, delirdim.
Ozan?
Ozan'ı merak etme. Ben her şeyi ayarladım. Sana anlatacağım.
Rahat mıyız gençler? Yolumuz uzun.
Tamamız biz. Seni kaçırıyorum diyorum. Sen bile kendinden vazgeçtin. Ama ben senden vazgeçmedim. Son nefesime kadar da senden vazgeçmeyeceğim.
Sonsuza kadar.
Sonsuza kadar.
Kaçırıyor beni Leyla.
Evet. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Kaçırıyor beni Leyla. Kaçırıyor.